Kanal yedide yeni Hint dizisi başlıyor. Yeni Hint dizisinin adı Benimle Kal. Dizi Hindistan'da on altı Kasım iki bin yirmiden on bir Şubat iki bin yirmiye kadar günlük dizi olarak yayınlandı. Dizinin türü romantik sosyal dram. Yönetmeni Muzammil Desai. Bölüm sayısı üç yüz yirmi iki. Hikaye kırk iki yaşında dul ve iki çocuk babası olan Virendra Pratap Singh ve Molkki gelini olan on dokuz yaşındaki Purvi'nin etrafında dönüyor. Peki dizinin adı neden Molkki? Fakir kızları para karşılığında zengin bir adamla evlendirmeyi içeren bir Hint geleneğidir Molkki. Kanal yedinin yeni Hint dizisi Benimle Kal. Hangi tarihte ve saat kaçta yayınlanacak? Dizi Kanal yedi ekranlarında sekiz Mayıs'tan itibaren hafta içi her akşam yirmi bir yirmide ekranlarda olacak. Dizinin başrol oyuncuları ise şöyle.